Sıradaki haberimiz Zeki Müren sanat güneşimizle ilgili. 1996 yılında hayatını kaybetti ama son günlerde, son aylarda sıkça ismini daha çok olaylarla ilgili, sözlerle ilgili duyuyoruz. Daha önce Zeki Müren'le ilgili olarak onu izleyen küçük erkek çocuklar travmalar yaşadı demişti Özdemir Erdoğan. Bu kez de Zeki Müren kötü örnek olmasaydı diyor, LGBT'ler nereden çıktı diye konuştu. Bu sözler tartışmaya devam etmesine neden oldu. Cem Yılmaz da konuyla ilgili esprili bir paylaşım yaptı. Cem Yılmaz diyor ki Instagram hesabından Zeki Müren'in fotoğrafıyla kendi fotoğrafını birleştirerek, ah Zeki Bey ah, hem kendini yaktın hem de bizi yaktın. Hep senin yüzünden dedi. Cem Yılmaz 2017 yapımı bir filmi vardı, Arif ve 216 filminde Çağlar Çorumlu Zeki Müren rolüyle de çok beğeni toplamıştı. Bununla ilgili bir paylaşım yaptı. Ah Zeki Bey ah diyor, hem kendini hem de bizi yaktın, hep de senin yüzünden demiş. Yine alevlendi tabii tartışma. Son Cem Yılmaz'ın sözleriyle.
Şimdi Özdemir Erdoğan'ın, yani burada ben bir yazı yazdım, dedim hadi yüreğin yetiyorsa Cem Yılmaz hepimiz Zeki Müren'iz dedi.
Evet.
Hadi.
<laughs> Hepimiz Zeki Müren.
Hadi saldır ona da. Zeki Müren öldü 25 sene önce. Cevap veremiyor.
Hatta Alpay da biliyorsun konuşmuştu, o da gündemimizdeydi.
Evet.
Şimdi de Cem Yılmaz, ah Zeki Bey ah diyemiş.
Yani belli bir yaşa gelen şarkıcıların bu ülkenin yani müzik anıtlarına balta kazmayla saldıran, o anıtları yıkmaya çalışan, yani hakikaten yani o yobazlardan hiçbir farkları kalmadı.
Evet. Evet.
Yani Özdemir Erdoğan 3 tür Zeki Müren'e saldırıyor. Belli bir aralıklarla.
Sonra Alpay bir ara devreye girdi. O benim düşüncem, benim duygularım, herkesi sevmek zorunda değilim dedi. Sonra Özdemir Erdoğan tekrar ortaya çıktı.
Gayet tabii ki.
<laughs>
Kimse kimseyi sevmek zorunda değil.
Evet.
Ama hakaret, aşağılama, yani hakikaten anlamadığım şey bunlar.
Bir de hayatta olmayan biri kendini savunamayacak.
Aynı Özdemir Erdoğan sanat adına üretimi yapamayan <coughs> yetenek kapısı biri olsa <coughs> böyle bir hamle yapsa dersin ki adamı yapacak. Başka işi yok zaten. İşi gücü polemik dersin. Ama Özdemir Erdoğan öyle biri değil ki.
Evet.
Yani müthiş eserler ortaya çıkarmış. Kendine özgü bir yol haritası yapmış. Kariyer yapmış biri.
Yani durup durup sanat güneşiyle ilgili bu sözler bu yıl daha çok yoğunlaştı bu.
Düş artık Zeki Müren'in yakasından ya.
<laughs> Rahat bırakın, rahat uyusun değil mi?
Adamın sesi kemikleri çürüdü ya.
Yani en son damgayı da Cem Yılmaz vurdu. Hep senin yüzünden dedi bunlar dedi.
Evet, hepimiz Zeki Müren'iz. Hadi gel.
Hepimiz. <laughs> Şimdi yakında sana da cevap verir Ali abi. Bak gündem uzatıyorsun.
Ben
<laughs>